Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 300M basacağız ve çekiç kullanacağız. Gördüğünüz gibi şu an 323M oldu. 300M'i açtıktan sonra bir süre daha bekledim çünkü mevcut yani yetenek puanlarıyla ilgili turnuvanın bitmesini bekledim. Daha önceden 300M basan birileri vardı turnuvada. Bu yüzden yetenek puanlarım boşa gitmesin diye onu bekledim. Ayrıca hafta ortalarına daha doğrusu deneyim turnuvası ile ilgili ikincilik hedeflediğimi de sizlere söylemiştim. Bir aksilik olmadıysa ikinci olarak tamamladım diye düşünüyorum. Onu da hemen bakalım şimdi. Evet, gördüğünüz gibi ikinci sırada tamamlamışım ve 60 donat kazanmış oldum. Şöyle ödüllerimizi alalım. Evet, ayrıca Hirakon Solo var şu an. O da 9. sıradayım. Şöyle şu şekilde. O yüzden üstümüzde level 1 petlerimizi kasıyoruz bir yandan. Level 1 petim de üstümde. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şu gazinoda biraz basmak istiyorum. 300M basmadan önce belki buradan yeni para ödülleri gelir. Ondan sonra gazinoya da bir yaklaşık 34 tane donat harcadıktan sonra 30, yani 300M basmaya geçeceğim. Tabii 300M basarken her anını sizinle göstermeyeceğim basma anını. Çünkü bayağı uzun sürüyor ki 100M'de bile bunu fark etmiştim bayağı uzun sürdüğünü. O yüzden oraları hızlandırılmış bir şekilde atlaya atlaya geçeceğim. Bu hafta deneyim turnuvası da bayağı çekişmeli geçti. Yani hem gazino olmasından dolayı basanlar vardı. Gazinodan da bir sürü enerji geldi. Onları basması da tabii vardı. Gördüğünüz gibi burada mesela bir sürü enerji ve antrenman kuponu birikti gazinodan dolayı. Ayrıca yetenek puanlarını da biriktiriyorum gelen ödülleri. Şurada kahramanlık adımlarındakileri de birazdan bir kısmını toplayacağım. Yani 300M'den önce yetenek puanlarını da basacağız. Açıkçası çok güzel bir gazino olmadı. Şu yüzden olmadı. Genelde hani ıvır zıvır şeyler veriyor. Hani öyle üçü bir arada denk gelip de enerji verdiği, antrenman verdiği pek olmadı. Genelde hep ikili denk geliyor.
Şu anda gördüğünüz gibi kıl payı bir şekilde ikili denk geldi. Şey açısından iyi oldu ama bu yetenek destekleyici, görev destekleyiciler bayağı bir geldi. Şu an kuponlarda beni bayağı bir idare edecek kadar var. O açıdan güzel oldu. Mesela şu anda gördüğünüz gibi yine destekleyici geldi. Bunlardan bayağı bir biriktirdim. Bir ara kullanacağım. Yalnız bu gazino olayı dediğim gibi daha önce söylemiştim, biraz canımı sıkıyor. Çünkü hani ne kadar yani yetersiz mi derler hani olduğumuzu yani olduğumu hissettiriyor. Çünkü görüyorum hani 1K donat basanlar var gazinoya. Gazinodan gelen ödüller mesela birikiyor ya kuponlarda, hani 1000 enerji, 1500 enerji, 2000 enerji kuponlarda biriktirip sonra bir de onları hani harcayacak zaman bulamayıp bir de onlara da bir 1K donat basanlar falan oluyor. Hani diyorum parasızlığın gözü kör olsun hani. <laughs> Yani bu oyunda hani böyle belli bir aşamaya kadar gelirsin hani ilk 20, ilk 15 belki hani kendi çabamla gelebilirim ama ondan sonrası gerçekten ciddi bir maddi güç gerektiriyor. Yani benim, senin, benim gibi insanların yapacağı şey değil. Gerçekten hani böyle maddi durumu çok iyi olan kişilerin yapabileceği bir şey diye düşünüyorum. Yani açıkçası. Bilmiyorum tabii o kişiler <laughs> gerçekten top 10'daki kişilerin durumu öyle mi ama bana öyle geliyor hani. Yani benim gibi böyle bir 10 kişi bir araya gelse işte hepsi bir <laughs> 150 donat çekse işte 10 kişiden 1500 donat yapar. Orada bile yanına yaklaşamıyoruz hani. <laughs> O yüzden şu pet boşa gitmesin. Şuradan satalım bir şeyler. X 509, 508, 508. Son bir 5 tane daha basacağım, sonra bırakacağım. Çünkü gördüğünüz gibi bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Çok da basmaya gerek yok. Başka güzel gazinolarda basarız. Tabii olan kadar. Evet, sonunda bir para denk geldi.
İlk defa çekiç basacağım bugün. Yıllar önce oynadığımızda hiç basma fırsatım olmamıştı. Hatta dediğim gibi çekiç çıkaramamıştım bile. Mantığını biliyorum ama bakalım uygulaması nasıl olacak. Şimdi güçlendiricilerimize bakalım. Aynen hepsi şu an hazır. Kahramanlık adımlarından da para verenleri ve yetenek puanları verenleri toplayalım. Biliyorsunuz ki sizden bana hedef belirlemenizi istemiştim. İlk belirlenen hedef de Minik adlı arkadaşı yenmek olmuş. Hani hiç kolay bir hedef belirlenmemiş açıkçası. Çünkü yani hem seviye farkı var ciddi, hem de stat farkı var. Hani ben tamam iyi kasıyor olabilirim ama ben kasarken onun hani yerinde sadece elinin armut toplamayacağı <laughs> aşikar olduğu için yani kolay bir iş değil. Bakalım stat farkımız bu 300'e bastıktan sonra neye düştü? Şu anki stat farkımız yaklaşık bir 18K falan. Şimdi şu sürpriz kutuyu da bir açalım. Şöyle bir şey verdi. Şu pedi açalım. Bir yandan da eğitim başlasak mı? Yok, başlatmayayım, unuturum sonra. Hiç öyle riske girmeyelim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Yetenek puanlarımızı bir dağıtalım bakalım. Şimdi önce bu yetenek puanlarını dağıtacağım. Sonra da eşit bir şekilde para ödüllerini dağıtacağım. Hepsini dayanıklılığa basıyorum. Nasıl olsa çekiçle dağıtma işlemi yapacağız. O yüzden hızlıca şunları bir basayım.
Evet arkadaşlar, bu kısımları sizin için hızlıca atladım. Şimdi para basma kısmına geçiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi gücün temeli düşük, 11K istiyor. Bunlarsa 144K istiyor. 144K hepsi. O yüzden 144'e gelene kadar güç basıyoruz. Yani bütün para isteyen paralar eşitlenene kadar. Bu şekilde bayağı bir fazla güç basabileceğiz. Bu kısımları da gene sizler için hızlandırıp 300'e bastığım hale getireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an 295.000 istiyor bir yetenek puanı. Buraya kadar geldik. Bitmek üzere para basma işlemimiz. Yalnız sanıyorum ki şunu fark ettim. Gücün temeli 1K, diğerlerinin temeli 4-5K olmuş. Yani normalde 4'te 1'i olsa gücün temeli yeterli oluyor zor görevleri yapmaya, özel görevleri yapmaya. Yani şu an aslında çekiç vurmama gerek kalmayacak gibi de duruyor. Onu da şimdi birazdan zor görev deneyerek anlayacağım. Gerek var mı yok mu? Ben boş boşuna mı çekiç çıkarmaya uğraştım acaba diye düşünüyorum şu an. Neyse, ileride 1B, yani 1B, B'nin açılımı ne? <laughs> 1 katrilyon mu oluyor? Trilyon mu oluyor? <laughs> Milyon mu oluyor? Yok, milyon değil. Her neyse işte arkadaşlar, 1B basarken gerekecek çekici en azından şu an için gerekmese bile. Evet, son yetenek puanımızı da bastık. Şimdi gücün temeli 1184 olmuş. 5000, 4300'lerde diğerleri de. Şimdi hemen şuradan bir zor görev alalım. Bakalım zor görevi yapmayı başarabilecek miyiz? Yoksa güç bizim başımızı mı ağrıtacak? Bu arada yetenek turnuvasında bakalım yetenek puanlarımız bize ne kadar gelmiş yetenek puanı. 1876 gelmiş. Bir kişi daha basmış. 100 M bastı muhtemelen diye tahmin ediyorum.
Bu arada şurada kahramanlık adımlarında da para basma ile ilgili ödüllerimizi açıldı. Onları alalım. Şöyle 10 donat. 400 milyon. Oo, bu para basma ödülleri devam ediyor. Tek değilmiş. 300 milyon da bitmiyormuş. <laughs> Evet. Demek ki daha bayağı da devamı olabilir. Açılmamış demek ki. Evet, şimdi özel görevim, aman özel görev demişim. Zor görevimize bir tamamlansın, görelim bakalım. Hani zorlanacak. Aslında şuradan da görebiliriz eğitim yaparken. Şuradan bir eğitim alalım. Evet, buradaki zor görevden de görebiliriz. Aynen. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Evet, takılmadık. Bir de bir. Yine bir zor görev. Yine takılmadık. Evet arkadaşlar, boşu boşuna çekiç çıkarmakla uğraşmışım. Ve evet, yine çekiçin kullanışını gösteremeyeceğim sizlere. Çünkü çekice şu an hala ihtiyacım yok. İleride dediğim gibi bir B basarken ihtiyacım olursa o zamana saklayacağım çekici. Bu gücün temeli beni sıkıntıya sokacak raddeye gelmemiş. Gördüğünüz gibi zor görevde de zorlanmadım. Evet arkadaşlar, çekiç videosu çekmeyi beklerken sadece para basma videosu oldu bu. Bunu da bir önceki videonun sonuna ekleyerek muhtemelen size bir bütün olarak sunarım. Çünkü çekiç kısmı olmayacak. Çekiç kısmı olmadığı için diğer videoyla birleştirebilirim. Bu arada çekicimize zeval gelmesin. Onu hemen şöyle güvenilir bir yere alalım. Şuradan bir yer boşaltalım. Çekicimizi şuraya alıp bir güzel de kilitleyelim ki hani böyle bir kazaya kurban gitmesin. Gördüğünüz gibi satılmasına izin vermiyor kitle olduğu zaman. Evet, çekicimizi kilide aldık. İleride 1B, şurada 1B olduğu zaman basma videomda sizlere çekici göstereceğim arkadaşlar. Tabii o zaman ne zaman olur şu an onu kestiremiyorum. Onun dışında bakalım, toplayalım statlarımıza ne kadarlık bir artış olmuş. 24, 34, 38, 40, 50, yani bir 5K'lık bir artış olmuş statlarımızda basma sonrası. Aramızdaki stat farkı da 12K'ya düşmüş.
Bakalım ne kadar süre sonrasında saldırıp kazanmayı başaracağım. Bu arada stat farkımız düşmüş diyorum ama pedim yokmuş üstümde. Bir de pedli bakalım. Evet, stat farkımız 9K'ya düşmüş arkadaşlar. Belki de düşündüğüm kadar geç olmaz. Denemelere başlarım bir zaman sonra. Hedefler doğrultusunda dediğim gibi sizin hedef koyduğunuz hedefler doğrultusunda ilerlemeye çalışacağım. Sizden makul hedefler ve eğer büyük hedefler koyuyorsanız da ciddi böyle top 10, <laughs> top 20 hedefleri koyuyorsanız da destek istiyorum arkadaşlar. Yani öyle kuru kuru maalesef olmuyor bu işler. Görüşmek üzere. Umarım beraber hep birlikte sizlerin de desteğiyle daha güzel yerlere geleceğiz inanıyorum. Ve sizin dediğim gibi gelmemi istediğiniz kişiler, yapmamı istediğiniz başarılar benim için önemli. Bunları da yorumlarda yazmayı unutmayın lütfen. Ayrıca yorumlarda aklınıza takılan soruları da sorabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.